Arkadaşlar bugün sizlerle birlikte abluk oynuyoruz. Babamla birlikte e, abluk oynayacağız. Başla. Part bir.
Bize abluka oyununu anlatacak mısın?
Yok. Baş, başladım.
Hamleyi ya ilk siyahlar yaptı ve engel, engelini koydu.
Engel. Bir hamle, bir engel.
Bir hamle, bir engel.
Bir hamle, bir engel.
Hmm. Bir hamle, bir engel.
Taktikleri yapıyorlar arkadaşlar.
Bir hamle, bir engel.
Kanalımda ilk defa abluka videosu çekiyoruz.
Evet. Bir hamle, bir engel.
Bir hamle, bir engel.
Ben de hakem olarak videoyu izliyorum.
Evet.
Yani daha doğrusu oyunu.
Bir hamle, bir engel.
Bir hamle, bir engel.
Demeseniz de olur.
Evet, güzel.
Arkadaşlar anladı, demenize gerek yok.
Bir hamle,
Bir engel.
Demene gerek.
bir engel. Hmm. Bir hamle, bir engel.
Bir hamle.
Maydanoz kafayla babam yarışıyor.
Benim ismim Maydanoz Kafa değil. Yürü. Hadi oradan.
Bir hamle, bir engel.
Ama arkadaşlar seni öyle tanıyor.
Bir hamle, bir engel.
Şu ana kadar kural hatası yok. Ve iyi bir hamle geldi gibi gözüküyor.
Bir, bir hamle, bir engel.
Bir hamle. Dur yok. Bir hamle, bir engel.
Oyunu kazanacakken Bahadır oyunu bitirdi büyük ihtimal.
Bence şu an şu anda sıkıştı. Bence kaybetti. Bir hamle, bir engel.
Bir engel.
Bir hamle, bir engel. Yanlış yere oynarsam ben kazanırım.
Bir hamle. Geri alabilir miyim?
Al, koyabilirsin artık, koyman lazım.
Hayır koymanı.
O kareye dokunduğunda, hayır geri alamazsın.
Hayır.
O kareye dokunduğunda oynanmış sayılır.
Bir hamle, bir engel.
Bir hamle. Duruyor.
Hayır, buraya koyacaksın. Bir hamle ve bir engel. Ve kazandın.
Ve oyun bitti.
Şey.